Bu sunumu Cihangir Hoca benden işte senin böyle vakaların var diye söyledi. Ben de memnuniyetle dedim sunacağım. Yalnız sunumun başında bir vazoreaktivite testini tekrardan göstermek istiyorum. Şimdi burada 2018 ve 2019 PVR'da şey olarak, abstract olarak sunuldu bu daha önceden. Bu aslında bize pulmoner hipertansiyonda kronik stabil tedavi alan hastalarda dahi iloprostun akut sağ ventrikül mekanik değişikliğine neden olabileceğini gösteren minik bir çalışma, sadece çok az sayıda yapılmış bir çalışma. Bu vazoreaktivite testi iloprost'la, bu aslında bu hastalarla çok fazla bir ilgisi yok. Dikkat ederseniz ekrandan cep telefonuyla kaydedildi. Rezolüsyonu düşük, hızlandırılmış bir şeydir. Yaklaşık iloprost inhalasyonunun ikinci yarısında, yani yarım ampul bittikten sonra kayıda başlanılan bir şeydir, kayıttır. Ekrandan cep telefonuyla kaydettik. Kötü bir şeydir, kayıttır. Eğer dikkat ederseniz 80 civarında bir sistolik basıncı var pulmoner arterde. Kateter sürekli pulmoner arterde tutuluyor ve hastanın yanıtı başladığı an aynen şu şekilde oluyor. Bu güzel bir vazoreaktivite cevabı iloprosta karşı. Şimdi bizim yaptığımız çalışmada şöyleydi. 16 hastaya, bu hastalar içerisinde ne yazık ki birkaç tanesi KTEP orijinliydi. Çünkü çok eskiden belli gelen hastalar mevcuttu. Biliyorsunuz bir dönem KTEP endikasyonu vardı ilacın. Sonradan kaldırıldı. Sonra izinle ancak kullanabiliyorduk hastalara ilaçları. Birkaç tanesi de KTEP hastası olmak üzere 16 hastada mekanik dispersiyonun belirgin bir şekilde iloprost inhalasyonuyla birlikte azaldığını görüyoruz. Mekanik dispersiyon nedir? Sağ ventrikülde 6 segment, tanımlanmış 6 segmentte 3 lateral duvar, 3 septal duvardaki peak strain değerini küreselin başlangıcından itibaren olan mesafesinin standart deviyasyonunu alarak elde ettiğimiz rakamdır. Bu ne kadar dissenkronin olduğunu gösteriyor. Örnek şu, hasta tedavisinde, iloprost tedavisi altında ve tümü minimum iloprostla birlikte ya ikili ya da üçlü tedavi almaktaydılar. Bu hastalara günün dördüncü dozunda laboratuvara gelmesini istiyoruz. Bunu halen uyguluyorum ben. Halen iloprost alan hastalarıma da aynı şekilde aralıklı bazen bunu yapıyorum. Dördüncü doz niye? Çünkü dünyada 4.2'dir iloprost kullanım dozu sıklığı aslında ortalama olarak baktığımızda. Çok iyi yerlerde 4.6'ya çıkar. Benim hastalarımda 6 ile 9 arasında muhakkak erişirim.
4 bu nedenle gerçekten mid efektif dozu eriştiğimiz zamandır. Dozunun almasına 10 dakika kala kayda alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağ ventrikülü geniş, dissenkronisi ve strain'i düşük, artı çentiği mevcut, basıncı kaydediyoruz. Sonra arkasından hastaya inhalasyonunu yapıyoruz ki bu hastanın günlük normal dozunu alıyor. İnhalasyon bittikten de 10-15 dakika sonrasında tekrardan kayıt alıyoruz. Dikkat ederseniz hem dissenkroni azaldı hem strain düzeldi. Daha da önemlisi basınçlarda da ufak tefek değişiklikler var ama bunların tabii ki o yaptığımız abstrak amaçlı yaptığımız çalışmada herhangi bir şeyini toplamadık. Verisini toplayıp da daha sonra bir istatistik yapmamıştık. İki boyutlu görüntüye baktığımızda öncesinde şu şekildeydi sol ventrikül, sonrasında sol ventrikül şu şekilde olduğunu görüyoruz. Bu hem de debinin de ciddi bir şekilde toparladığını gösterir. Verilerin, bunların kayıtları mevcut ama biz açıkçası sol ventrikül üzerinden ve sol sisteme olan katkısı üstüne herhangi bir veri birikimi yapmamıştık. Bu da diğer bir hastamızın örneği. Hani arada güzel olanları seçtim. Çünkü birkaç tane de i33'te kaydettiğimiz hasta var. Onlarda görüntü kalitesi de düşük gerçekten. Yine dikkat ederseniz triküspit yetmezliği çok belirgin, strain belirgin ve en önemlisi dissenkroni belirgin. Yani dalgalar arasında bir tutarlılık yok. Bu tam şey gibi CRT öncesi hastalardaki dissenkronin aynısı sağ tarafta mevcut. Dispersion'ı yüksek olan hasta bu. Fakat inhalasyon sonrasında şu şekilde oluyor. Dispersion düzeliyor, strain düzeliyor ve sağ ventrikül küçülüp triküspit yetmezliği azalıyor. Yine sol ventrikülün de boyutunun azaldığını, düzeldiğini görüyoruz hastalarda. Şu şekilde oluyor, yani şuradan şuraya geçiyor. Şimdi aslında bu tamamen hem iloprost dozuyla kronik dönemde, akut olarak da hastanın sağ ventrikülünde bu değişikliği görüyoruz. Şimdi bu durumda aklımıza şu ortaya çıkıyor. İloprostun total yararı hastanın kümülatif ne kadar PVR düşüklüğünü elde ediyorsa, yani ne kadar başarılı PVR düşüklüğü biz gün içerisinde elde ettiysek, örneğin 24 saat içerisinde biz PVR'yi 12 saat veya 14 saat düşük tutabiliyorsak, çünkü son 24'te aldığı zaman 0,4'e kadar etkin oluyor ilaç. Bu bizim hastamızın akıbetini o kadar iyiye götürecek. Ama bunu destekleyen herhangi bir kanıta dayalı, karşılaştırmalı bir çalışma mevcut değil. Biz de böyle bir çalışma yapmadık. Çok teşekkür ederim.
Hocam gerçekten çok güzel bir konuya değindiniz. Hakikaten yayına çevirseniz çok güzel bir şey olur bu.
Şeyde buraya gelmeden önce baktım, Şeyli tartışmalı 29 hasta var kayıtlı. Ama hani bu tartışmalı çünkü biliyorsunuz endikasyonlar burada önemli. 2016'daki, 2017'deki, 2015'teki endikasyonları arasında endikasyon olmasa bile KTEP gibi hastalarda da kullandığımız. Oradaki cevap farklıdır. Ama bir skleroderma artı PAH artı İPAH'ta farklıdır. Bir tekrardan bakacağım. Eğer şey yaparsam bunu toparlayacağım. Ha, açıkçası da bunu gerçekten hani Cihangir Hoca biraz <laughs> mıncıkladı. Şunu bir dedi, bir göster diye. Bizim başımıza böyle bir vaka geldi. Sen de vakan var dedi, bir göster diye söyledi. Eğer toparlar, bir de onların DICOM'ları elimde. Çünkü strain çalışmak gerekiyor. DICOM'ları gerekiyor.
Hocam bu hastalarınız kaç doz alıyordu iloprostu? Onu ben kaçırdım ama. Dördüncü dozda ekoyu yaptım dediniz.
Benim hiçbir hastam 6 altında almaz.
Altının altında almaz.
Yani şu anda aktif herhalde 13-14 civarında hastam. İloprost kullandığımız hasta sayısı azdır biliyorsunuz. Aktif kullanan, hani hayatta olan o 13-14 civarındadır. 6 altında almaz. 6'nın üzerinde alırlar. 9'a erişmeye çalışıyoruz. Yanlış anlamayın kesinlikle, hani bir öneri değildir. İllegal bir şey söyleyeceğim. Tek bir hastam 10 doz alıyor. Tek bir hastam, onun bir özelliği var ondan dolayı ama illegaldir ve hani gerçekten ilaç temininde de hastaya çok zorluk çekiyoruz. Doğru bir şey değil.
Hocam elinize sağlık. Elinize sağlık. Buyurun Cihangir Hocam.
Bu vakayı özellikle Omaç'ın sunmasını istemiştim. Bizim vakada o sırada piyasada yoktu. Çünkü göstermişti. Çok dramatik bir düzelmeydi. Ama Omaç'ın vakasının şanslı ve paradoksal yanı şu. Şimdi teorik olarak biz bir PAH tedavisi başlamak için hastanın vazoreaktif olmaması gerekiyor. O vazoreaktivite...
Ha, pardon, o vazoreaktif testini örnek olarak gösterdim. Sakın hastalarında vazoreaktivite yok.
Hayır. Başka bir şey söylüyorum. Başka bir şey söylüyorum. Şimdi o dönemde vazoreaktif testine biz adenozin kullanıyorduk. Şimdi yaptık. Formalite icabı yaptık diye düşündüm. Kateterini yapıyorum. 80 pik basınç galiba 60 basınçlardaydı. Gözümün önünde böyle dakikalar içinde basınç düşmeye başladı. Ne oluyoruz dedim. Hasta hipotansif bir şey değil. Şok olduk. Hastanın inhale iloprost altında vazoreaktivite testi kateterde. Dedim ki arkadaşlar yarın bu hastanın aynı protokolle ekosunu yapıyorsunuz. Ve ekoda da aynı şey çıktı ve dün Seda çok güzel örneklerini verdi. Akselerasyon zamanını unutmuşlardı. Bir hafta sonra bir de akselerasyon zamanıyla baktılar. Bütün parametreler pulmoner vasküler rezistansın bütün Doppler bulgularının düzeldiğini ve yani 27'den 54'e mi çıkmıştı stroke volume? Sağ stroke volume 3 boyutlu ekoda inanılmaz dakikalar içinde düzeliyor. Şimdi paradoks şurada. Biz hastaya yararlı olduğunu kesin bildiğimiz ilacı test için kullanıyoruz ama Kalsiyum antagoniste giriyor hasta. Biz bu testi kalsiyum antagonistiyle yapmadık ki kalsiyum antagonistinin bu hastada kronik vadede işe yarayacağını kabul ettik. Bu absürt bir şey. Bir dönemden dün bunu tartıştık. Hastanın kanıt olarak pulmoner basıncını düşüren, rezistans düşüren ve sağ ven toplayan ilacı sadece kalsiyum antagonisti vermek için kullanıyor. Bu aptalca bir şey. Burada da muhtemelen inhale iloprost başlamak için teorik olarak bu hastanın vazoreaktif olmaması lazım. Hangi testte bu hasta vazoreaktif negatif olmuşsa şanslıymış ama en azından inhale iloprost'a bakılsaydı bu hasta vazoreaktifti, zaten inhale iloprost başlayamayacaktı. Ne bu hasta kalsiyum antagonistinde kalacaktı. Paradoks burada yani.
İronik bir durum hocam. İronik bir durum.
<laughs> Yani ahmakça bir şey algoritma kondu önümüze, biz de gidiyoruz.
Şimdi şöyle bir de bir kaydı biz alırken ben biraz şey bakıyorum. Hani bir yerde sunacak sanatsal bir özelliğe sahip mi?
Hayır, başka bir şey söylüyorum.
<laughs> Tamam ama şeyi ben de ne yapmışım herhalde baktım.
Ama şu var.
Dört boşluk dışında kayıt almamışım.
Hayır, başka bir şey.
Sol ventrikülü çalışamıyorum şu an.
Ama senin bu hastaya inhale iloprost başlayabilmem için bu hastanın non vazoreaktif olması lazım kateterde. Yani yapılmış belki. O vazoreaktif değil. Şimdi mesela bizim hastayı ben 3 ay sonra tekrar kalsiyum antagonist altında bakacağım. Ekosu ne olursa olsun yine vazoreaktif de yapacağım. Yine ne pozitif bulacağım. Yine kalsiyum antagonisti devam ediyor diyeceğiz. Diyeceğiz ki bu hasta iyi. Halbuki değil. Tedaviden mahrum bırakmışız. Paradoks burada.
Evet. <laughs>
Sayın Başkanlar, sürem çok uzadı biliyorum ama bir cümle ben söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Benim fikrim şudur.
Lütfen.
Biz artık hastalarımıza kronik tedavi veriyoruz. Yani işte bunu gösterdiğim şeyler, son mesela çalıştığım hasta bir PDE alıyor, üzerine iloprost alıyor. Aslında PDE'nin bir standart bir PVR düşüklüğü sağlıyor. Biz de günde 9 doz PVR'yi biraz daha azaltıyoruz. Toplamda 14-16 saate gelen bir sürede. Acaba kümülatif kazanç PVR düşüklüğünde bir günde iloprostla ne kadardır ki ne kadar prognoza etkisi var? Bu güzel araştırma olur ama hani bunu nasıl hesaplarız, nasıl yaparız da o biraz zor.
Kardiyolojiye biz yerleştirip kardiyoloji kümülatif datasını dışarıdan izlemek dışında bir şansımız yok.
Evet. Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Çok sağ olun hocam. Güzel bir tartışma oldu. Bizi güzel bilgilendirdiniz. Buyurun lütfen.